Sevgili izleyenler, İzmir Fuarı'nda sohbetlerimiz devam ediyor ve şimdi de yolumuz D N Mermer'e düştü ve D N Mermer sahibi Murat Bey'in yanındayız. Murat Yener. Efendim, İzmir'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Fuar başladı. İkinci gün tamamlanmak üzere. Öncelikle fuar hakkında bilgi alabilir miyiz? Nasıl geçiyor?
Çok şükür e, İzmir Fuarı zamanında biraz değerini kaybetmişti ama son iki yılda tekrardan çok büyük bir e, pandemiden sonra e, atılım ge- gerçekleştirerek e, yukarı doğru çıkıyor. E, iki gündür çok keyifli, e, güzel, yoğun bir fuar geçirmekteyiz.
Harika. Peki e, biraz firmanızla ilgili e, görüşelim. E, Denizli'de beş fabrikanızın olduğunu biliyoruz.
Denizli'de beş fabrika, Karaman'da bir fabrika, ayrıca şu an çalışan aktif sekiz ocağımız mevcut.
Nasıl yatırımlarınız?
Yani tamamen yüzde doksan beş ihracatla e, devam ediyoruz. E, yoğun bir şekilde yatırımlara devam ediyoruz.
Evet, kulağımıza gelen bilgilere göre son beş yıldır ihracat şampiyonu Denizli'de ilk sıralarda yer alıyorsunuz. E, Neye borçluyuz bunu ve bu konu hakkında da bilgi alabilir miyiz sizden?
E, kendi özgeçmişimde zaten Amerika'da da şirketleri mevcut. Yaklaşık bir on yıl Amerika'da bizzat yaşadım. Orada da orada öğrendiğimiz marketingde Türkiye'nin ham maddesini birleştirdik. Sadece Amerika değil, başta Amerika olmak üzere şu an yetmiş dört yetmiş beş ülkeye direkt ihracat yapıyoruz. Hani e, bütün mesele müşterilerin güvenini kazanmak ve onların itibarını devam ettirebilmek. Çok şükür biz bunu başardık. E, İnşallah başarılarımız devam edecek.
Evet, peki ürün olarak e, ne çıkıyor kaynaklardan?
Ee, ürün, ürün olarak Traverten, e, Karaman Grey e, ve aynı zamanda e, Shellbej dediğimiz bizim üç tane ana koşan atımız var. E, bunun yanı sıra e, yeni Tundra ocağımız da faaliyete geçti. Hani e, onlar da plaka, ebatlı ve diğer bütün ürünleri mozaikten bloğa kadar e, müşteriye, e, müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, kırk yılı aşkın süredir sektördesiniz.
Evet, ben ikinci jenerasyonum.
seksende
İşte iki bin on ikiden beri Türkiye'ye geri geldikten sonra kaptanlık koltuğuna biz geçtik diyelim.
süper.
Ee, işte Amerika'da öğrendiklerimizle e, kendi geçmişimizde babamızdan öğrendiklerimizi birleştirdik. İnşallah başarılarımıza başarı katacağız.
Çıta sürekli yükseliyor anladığım kadarıyla.
Yükselecek tabii ki, durmak yok. Ee, üretime ve satışa devam, ihracat devam.
Kesinlikle. Son olarak e, bunu e, bütün e, ziyaret ettiğim standlarda sordum. E, sektör olarak çok iyi bilmediğim için soruyorum. Pandemi öncesi, pandemi sonrası diye e, ayırdığımız zaman e, nasıl bir e, gerileme veya yükselme var mı sizin firmanız?
Şimdi pandemi sırasında bizim e, mermer sektörü pandeminin olumlu etkili, e, çok olumlu etkilediği sektörlerden bir tanesiydi. Pandemiden sonra özellikle gelişmiş ülkelerde bu resesyondan beklentilerinden dolayı belli bir oranda düşme mevcuttur.
Ama hani biraz firma tarzı, biraz da benim tarzım gereği onlardan çok daha çok ülkeye yayılarak bu açığı şu ana kadar biz kapattık. Hatta ilk üç aylık ihracatlarımız geçen yılın üstüne geçti. Evet, gelişmiş ülkelerde biraz sıkıntı var ama biraz daha fazla çalışarak bunlar telafi edilebilir. Ama tekrardan oturacağını ve yukarı doğru çıkacağına eminim.
Evet, son olarak ihracat olarak firmanızın e, en çok ihracat yaptığı ilk üç e, ülkeyi söyleyebilir misiniz?
Ee, Amerika Birleşik Devletleri, e, Fransa ve Çin.
Fransa ikinci sırada.
İkinci sırada, evet.
Murat Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
D N Mermer'e başarılarının artarak devamını diliyoruz.
Te- İnşallah, teşekkür ederim. Sağ olun.